Sen neden Halk T V'ye
Bir ben bunu biliyorsun en son haberde anlattım. Dinçer Gökçe isimli bir gazeteci kardeşim beni aradı. Kürt bir gazeteci kardeşim. Halk T V YouTube'un başında aradı. Dedik abi yirmi iki Ekim süreci sen ne dediysen çıktı. yirmi iki Ekim sürecini adeta hani sen yönlendirdin. Biz röportaj istiyoruz. Gazetecilik. Oğlum büyük olay olur emin misin dedim. Tamam abi dedi. Ve genel af. Bizim gittik. Başlık yirmi iki Ekim'e genel af.
Halk T V'ye gittiniz?
Halk T V yok gitmedi, onlar bana geldi.
Onlar size geldi.
Geldi çektik. Yayınladılar. Olay oldu. Oradan sonra o ona küfretti, o ona küfretti derken Karslı bir radikal İslamcı Kürt mücahitken Atatürkçü müteahhide dönüşmüş. Levent Gültekin bana haysiyetsizce saldırdı. Ben de artık ne varsa yazdım. Bir görelim arkadaşlar, bir yansıtın.
Levent'e yazdıklarını mı?
Levent'e yazdıklarımı görelim, analiz edelim.
Levent Gültekin sen Halk T V'ye çıktığın için seni eleştirdi mi?
Beni değil delirdi. Hatta İsmail Küçükkaya ya ne var bunda dedi, ona da saldırdı. Tabii ondan sonra ben satacağım.
Ya bir şey söyleyeyim. Bu muhalif kanallarda hani çok seslilik, eleştirel yaklaşım.
Yok. Hepsi yalan, hepsi yalan. Bak. Maltepe'deki ikiz kuleleri şeklindeki Nivada Rezidans'ın müteahhiti Levent Gültekin'dir.
Bu bizim televizyon yorumcusu.
Televizyon yorumcusu işte. Bak, net. Herkes gerçekleri öğrensin. Dönemin İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Maltepe Belediyesi, AK Partili, onu da söylüyorum. AK Partili belediyeler. Ayarlayıp o bölgedeki tüm binalardan çok daha yüksek bir yapıya göz yumulmasını sağlayan Levent'tir. Açıkça bir imar yolsuz, yolsuzluğuna imza atıldı. Bunu çok detaylı biliyorum. Ben bir iddia ortaya koymuyorum. Bizzat yaşadığım, gördüğüm ve maalesef parçası olduğum rezaleti itiraf ediyorum. Ben de bu Levent Gültekin'den, yani Nivada Residence'dan iki tane daire satın aldım. Evet, itiraf ediyorum. Çok uygun fiyata sattı bana bu Levent. Ben de aldım, menfaatime baktım.
Şey geldi, villada geldi.
Bile de şey, gerisini düşünmedim. En son rapor videosunu baştan sona izleyin. O binanın hukuken yıkılması gerekiyordu. Zaten hiç yapılamaması gerekiyordu. Baştan sona usulsüz olduğunu bildiğim halde ben de aldım. Bakın söylüyorum. Burada burası kritik. Levent Gültekin'in yaptığı bu kepazelikleri bilen birçok gazeteciye de Nivada Residence'dan bu şekilde ev sattı. Gültekin bu gazetecilere hatta sus payı olarak rüşvet kabulü uygun fiyata sattı.
Eğer Levent Gültekin dürüstçe geçmişindeki bu pislikleri itiraf etmezse, muhalif insanlarımızı kandırmaya, aldatmaya, yalan söylemeye devam ederse bu isimleri de açıklarım. Beni susturmak için de AK Parti çevrelerini aradı, biliyor musun? Aradı.
Levent AK Parti çevreleri.
Tabii aradı. Çünkü biliyorsun Haber Global'e çıktı çeşitli kanallarda epey itirafçılık yapıyor. C H P'yi karıştırıyor.
Evet.
Şu an yani bir Ahmet Hakan'laşma geri döndü yani Ahmet Hakan'a. Bunlar biliyorsun önce seküler yaşam tarzına geçeceğiz diye Tayyip Erdoğan'a düşman oluyorlar. Sonra zaten karakterleri gereği köpek mi dersiniz hop Tayyip Erdoğan hizmete geri dönüyorlar. Şey de öyle oldu. Yani Akif'le Kübra da biraz öyle oldu.
Evet.
Önce bir gitti geldi.
Akif'ten kastın Akif Beki mi?
E, Beki değil, Akif Beki değil. Akif Beki de şeyde şu an hala muhalef.
Mehmet Akif.
Mehmet Akif Ersoy Erdoğan yan, yandaşı kanalda.
Mehmet Akif.
Kübra Parti Erdoğan yandaşı kanalda. Ama bak çok korkuyor Yusuf Yusuf korkuyor ama korkunun ecele faydası yok. Bun
Ne istedi senden Levent Gültekin de? Niye saldırdı sana?
çünkü ya abi adamın takıntısı var eskilerde kalma. Ben de acıyordum buna. Zaten asimile bir Kürt biliyorsun. Kimliğinden utanır. Kürt kimliğinden utanır. Müslüman kimliğinden utanır. Bayburtlu eski karısından utanır. Eski her şeyden utanan bir adam. Zavallı.